Yenge, zaman geldi. Gidip o satılık gelini hak ettiği yeri göstereceğiz. Gidelim mi? Onu bana ver. Gel hadi. Reno, elini çabuk tut. Bugün satılık gelinler günü. O yüzden çok görkemli bir kutlama yapmamız gerek. Yapılacak bir sürü iş var. Hadi çabuk ol. Bir sorun olsun istemiyorum.
Anjali yenge, satılık gelinler günü mü?
Evet. Doğru duydun. Bilmiyor muydun yoksa? Senin gibiler için çok uzun zamandır sürdürülen bir gelenektir. Anlayacağım bugün senin gibi satılık gelinleri kutlama günü.
Anjali yenge, ama biz bugünü şey... Revel'de kutluyoruz değil mi? Yani burada nasıl kutlayacağız ki?
Neden olmasın ki? Köyümüzün bütün geleneklerini burada yaşatmıyor muyuz zaten? Neden bugünü de kutlamayalım? Bugün için görkemli bir kutlama yapacağız. Yani sence de bu şey demek gibi değil mi? Ee, köyümüzde nefes alıyorsak burada nefes almamıza ne gerek var? <laughs> Unuttun mu? Eniştem demişti ki köyümüzdeki bütün gelenek ve görenekleri yaşatmak bizim görevimiz. O yüzden Satılık Gelinler Günü hepimiz için çok önemli. Çünkü sen buradasın.
Peki Anjali yenge, ben yani benim ne yapmam gerekiyor?
<laughs> Senin hiçbir şey yapmana gerek yok gerçekten. Ne yapılması gerekiyorsa Sakshi yengem yapacak. Her şeyi o yapacak ve inan bana ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Sakshi yengen mi?
Aa, bak geldi işte. Bugün Satılık Gelinler Günü geleneğine uygun olarak Sakshi yengem kocasının satılık gelininin bütün törenlerini yerine getirecek.
Purvi, odana gidip hazırlansan iyi olur. Törenlerin hepsini zamanında yapmalıyız. Geleneklere göre bugün sadece siyah kıyafetler giymen gerekiyor. Gelenekleri sürdürmek için her satılık gelinin böyle yapması gerekiyor.
Yenge.
Doğru mu yapıyorum yoksa yanlış mı bilmiyorum. Ama beni bütün bunları yapmaya sen mecbur bıraktın Purvi. Bu evdeki mevkiini unuttun. Bir satılık gelin olmana rağmen evin hanımı olma hayalleri kuruyorsun. Beni kocamdan ayırıp onunla yakınlaşmak istiyorsun. Ama her şeyin bir sınırı vardır ve artık buna sessiz kalamam. Sana bir şekilde hak ettiğin yeri göstermem gerekiyor. Belki o zaman hatanı anlayabilirsin.
Bakın satılık gelin geldi. Gel hadi. Hadi gel satılık gelin, buyur. Yenge sen de gel lütfen. Al şunu. Önce bunu sür ve törene başla.
Seni
Bununla ömrün boyunca bu eve bağlayacağız. İzin almadan hiçbir şey yapamayacaksın. Ne düşünebileceksin, ne konuşabileceksin, ne de kaçabileceksin. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Ben böyle cezalandırılmayı hak edecek ne günah işledim Tanrım? Ve neden bu şekilde aşağılanıyorum?
Evet, ben muhtar. Söyle.
Merhaba muhtar.
Merhaba.
Muhtar, çok özür dilerim ama bugünkü toplantıyı iptal etmemiz gerekecek.
Neden? Ne oldu?
Muhtar, hava çok kötü ve yolunuzun üzerindeki köprü maalesef çöktü. Bu durumda buraya ulaşamazsınız.
Tamam tamam anladım. Peki o zaman ben oraya gelemediğime göre sen benim yerime her şeyi halledersin değil mi?
E tabii ki siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi halledeceğim. Siz geri dönseniz iyi olur. Köprü tamir edilene kadar buraya ulaşamazsınız. Ben size haber veririm. Ondan sonra gelirsiniz.
Tamam, sorun değil ama bana orada neler olup bittiğini haber vermeyi unutma.
Tamam, teşekkürler.
Dinle. Eve geri dönüyoruz.
Abi şey, bugün satılık gelinler günü. Biz de bugünü kutluyorduk. E, biz değil, yengem kutluyordu. Köydeyken bugünü her yıl kutlardık. O yüzden biz burada da kutlamak istedik.
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz da Purvi'yi bu şekilde küçük düşürüyorsunuz? Konuş Sakshi. Anjali anne. Bunu ona nasıl yaparsınız?
Bize neden bağırıyorsun? Biz sadece satılık gelinler gününü kutluyoruz. Sen nasıl yapıyorsan biz de eski gelenekleri yaşatmaya devam ediyoruz. Sen muhtar olarak geleneklere hürmet gösterirken seni karın olarak benden ne yapmamı bekliyorsun? Karın olarak bu gelenekleri sürdürmek senin olduğu kadar benim de görevim. Yanlış bir şey yapmadım ve bana sorarsan böyle bir günün kutlanması senin için de sorun olmamalı.
Hayır, bu benim için büyük bir sorun. Benim için büyük bir sorun. Çünkü geleneği yaşatma bahanesiyle satılık gelinlerin onuruna hakaret ediliyor. Küçük düşürülüyorlar. O yüzden böyle geleneklerin ve törenlerin hepsinin canı cehenneme. Ben bunun gibi batıl, mide bulandırıcı gelenekleri bitirmek için yıllar boyunca savaş verdim ama böyle bir şey nasıl gözümden kaçtı hala anlayamıyorum. Bu geleneğin tek amacı sadece satılık gelinlere işkence etmek. Onlara böyle zalimce davranarak herkesin önünde onurlarını kırıyoruz. Başkalarına kötü davranarak kimsenin saygısını kazanamayız Sakshi. Bunu sakın unutma. Yeter! Bundan böyle satılık gelinlere bu şekilde işkence edilmeyecek. Bugünden itibaren satılık gelinler hak ettikleri saygıyı, hürmeti ve itibarı görecek. Ve ben köyün tek karar verme yetkisine sahip muhtarı olarak bugünden itibaren bu iğrenç geleneğe son veriyorum.
Evet muhtar, söyleyin.
Sen ve meclisin diğer üyeleri bugün verdiğim kararı çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Ayrıca bu kararımı bir an önce civar köylere de bildirin. Bugünden itibaren, hatta şu andan itibaren satılık gelinler günü ve onunla bağlantılı olan bütün gelenekler, bütün törenler hemen durdurulacak. Satılık gelinler gününü kutlama bahanesiyle satılık gelinlere işkence ediliyor. Eğer böyle bir şey yapıldığını duyarsam bunu hoş görmeyeceğim ve suçluları ağır bir şekilde cezalandıracağım. O yüzden bugünden itibaren bütün satılık gelinlere herkesle eşit davranılacak. Bu benim son kararım. Ve verdiğim bu karara itiraz edilmesini hiçbir şekilde istemiyorum. Bunu anlasanız çok iyi edersiniz. Bundan böyle hiçbir kız satılık gelin olmayacak. Ve satılık gelinler günü diye bir şey kutlanmayacak. Bunu herkese bildirin.
Virendra, daha ne kadar, ne kadar benim için başkalarıyla mücadele edeceksin?
Nefes aldığım sürece aptal kız, her zaman. Ama bugün yaşadıkların için senden bütün kalbimle özür diliyorum.
Bunun için özür dilemene gerek yok ki Virendra. Tam tersi, sen beni o işkenceden kurtardın ve bugün yaşadıklarıma tanık olduktan sonra bu satılık gelin geleneğinin ne kadar yanlış ve insanlık dışı olduğunu farkına vardın. Gelenek bahanesiyle bütün satılık gelinlerin maruz kaldığı bu işkencelere artık son verdiğin için gerçekten çok mutluyum. Virendra, bugün sadece beni korumakla kalmadın, aynı zamanda bütün satılık gelinlere yepyeni bir hayat bahşettin sen. Bunun için minnettarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.